Selam, hayat hikayesi 4 istendi. Arkım dedi ki, ne istiyorsun dedi. Seni merak ettim dedim. Sonra arkadan şöyle ses geldi. Ses şu.
Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor.
Keneke ne oluyor dedim. O güldü, güldüm, sonra kenekeme sus dedi bende. Dedim ki,
Tabii efendim.
O da S S S S S S S S S dedi. Sonra beraber şunu yaptık. S S S S S neyse bebe, diğer videoda görüşürüz.